Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait, çok cici, sevimli, güzel bir tasarım oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Bütün bebek örgülerinde bebek battaniyesi olarak da rahatlıkla yapabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde de kullanılabilir. Özellikle etol şal olarak da çeyizlik örgülerde kullanabileceğiniz şahane bir tasarım oldu. Tasarımı bana ait. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekerek başlayalım. Daha sonra bir sıra alt taban olarak sık iğne çalışmak istiyorum. Sizler dilerseniz hemen zincir üzerine de örneğimizi başlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. İlk sıramı sık iğne olarak tamamladıktan sonra üzerine tasarım örneğimi başlamak istiyorum. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir kendini tekrar eden sevimli bir tasarım. Bebek battaniyesi olarak da ince iplerle yazlık, mevsimlik şahane bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sık iğnemi tamamladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Tığımın üzerini sarıyorum. İlk sık iğnemin üzerine bir trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin üzerine, pardon, 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Burada boşta kalan 2 tane sık iğnemin üzerine 2 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir. Örgümün ön yüzünü çevirdim. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine Bir tane sık iğne çalıştım. 1 2 3 zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim, tığımın üzerini sardım. Bu iki tane atladığımız sık iğnemizin üzerine tek tek batarak iki tane trabzan oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, örgümün ön yüzünü çevirdim. 1 2 tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. 1 2 3 zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim, tığımın üzerini sardım. Burada atladığımız iki tane sık iğnemizin üzerine iki tane trabzan çalışıyoruz. Tekrar 3 tane zincir çektim. Örgümün ön yüzünü çevirdim. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. 3 zincir, tığımın üzerini sardım. Burada arka yüzünden arkadaşlarım bu atladığımız sık iğnelerimizin üzerine tek tek batarak iki tane trabzan oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, örgümün ön yüzünü çevirdim. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 1 2 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Burada boşta olan ilk sık iğnemin üzerine bir trabzan. Boşta olan ikinci sık iğnemin üzerine bir trabzan. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bitişte bu arada çok fazla boşluk kalmaması adına bir tane zincir çekiyoruz. Başlangıçta 3 zincir çekebilirsiniz. Sonda biterken bir tane ya da hatta iki tane çekelim, çok boşluk kalmaması için. 1 2 tane atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine tekrar bir tane kenar trabzanı, tekrar bir tane daha kenar trabzanı çalıştık. Tasarım örneğimin ilk sırası bu şekilde. Şimdi tekrar 1 2 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. İlk trabzanın üzerine bir tane trabzan çalıştım. 1 2 3 zincir. Bakın arkadaşlarım, burada 3 zincir çektiğimiz arka yüzünde görünen 3 zincir, ön yüzünde trabzan görünüyor. Şu şekilde bakın, boşlukta Boşluk belirdi zaten. Hemen arasına geçerek bir sık iğne. 3 zincir, tekrar bakın. Örneğimizin iki tane trabzanın 3 zincir arka tarafta kalıyor. 2 tane trabzanımız ön yüzünde. Şu şekilde tığınızı geçirdiğinizde boşluk var zaten arkadaşlarım. Bir tane sık iğne çalışıyoruz. Tasarım örneğimin ikinci sırası bu şekilde. Tekrar bakın. Şu şekilde tığımızı geçirdiğimizde boşluk oluşmuş zaten. Hemen içinden geçerek bir tane sık iğne, 3 zincir. Tekrar aynı çalışmayı yapıyorum. Bakın. Bu şekilde geçtiğinizde boşluğun içerisinden geçerek bir sık iğne, tekrar 3 zincir, tekrar aynı şekilde bir sık iğne, tekrar 3 zincir. Burada iki tane kenar trabzanımı aynı şekilde yapıyorum ve sıramı tamamlamış oldum. Tasarım örneğimin ikinci sırası da bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir zincir çekmiştim, 2 ve 3. Arka yüzünü çevirdim. İlk trabzanımın üzerine bir trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. Şimdi arkadaşlarım ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Başlangıç olarak kenar trabzanından sonra 1, 2, 3 zincir. 3 zincirimi çektim. Burada sık iğnelerimizin üzerine sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Bakın burada zincir çekmiştik. Zincir boşluğuna geçiş yapıyorum ve burada iki tane trabzan çalıştım. 1, 2, 3 zincir. Örgümün ön yüzünü çevirdim. Hemen burada sıra gelen sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Örgümün arka yüzünü çevirdim. 3 zincir boşluğunun bir altındaki 3 zincir boşluğuna bakın. Bu şekilde zincirden geçiyoruz. Zinciri ortaya alarak iki tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, tığımın üzerini sardım. Bakın zincir boşluğuna geçiyorum. Tekrar 1, 2 tane trabzan. Tekrar 3 zincir, sık iğnemizin üzerine bir sık iğne, tekrar 3 zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim, tığımın üzerini sardım. Bu 3 zincirimizin değil bir alt sıradaki 3 zincirin boşluğuna zincirimizi ortaya alıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde 1, 2 tane trabzan çalıştık. 3 zincir, Sıra gelen sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, tığımın üzerini sardım. Örgümün arka yüzüne geçtim. Bu biraz evvel çektiğim 3 zincirin bir alt sıradaki 3 zincir olan boşluğuna bakın. Bu şekilde zincirimi ortaya alıyorum. 2 tane trabzan çalıştım. 1, 2 tane zincir çektim. Kenar trabzanımın üzerine aynı şekilde 2 tane trabzan çalıştım ve sıramı tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir sıra daha çalışalım. 1, 2, 3 zincir. Hemen burada kenar trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir. Tekrar bakın bu örgülerimizin ön yüzünde 2 tane trabzan, arka yüzünde zincir görünüyor arkadaşlarım. Bu şekilde tığımızı geçirdiğimizde boşluğa geçerek bir sık iğne, 3 zincir, tekrar bir sık iğne, 3 zincir, tekrar bir tane sık iğne, 3 zincir, tekrar sık iğne olmak üzere ikinci sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Her iki sırada bir kendini tekrar ediyor arkadaşlarım. Örneğimiz bakın bu sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir, hemen kenar trabzanıma bir trabzan, tekrar ilk sıramıza geri dönüş yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir, sık iğnemizin üzerine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim, tığımın üzerini sardım. Biraz evvel çektiğim 3 zincirin değil bir alttaki 3 zincire. Yani ikinci sırada 3 zincir bir sık iğne yaptığımız ikinci sırada yaptığımız zincir boşluğuna yapıyoruz iki trabzanı. Tekrar 3 zincir, örgümün ön yüzünü çevirdim. Sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir, tığımın üzerini sardım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Bir alt sıradaki 3 zincir olan boşluğuma geçiyorum ve burada 2 tane trabzan. Tekrar 3 zincir, sık iğnemin üzerine tekrar bir tane sık iğne. 3 zincir, tığımın üzerini sardım. Bir alt sıradaki zincir boşluğuna 2 tane trabzan çalışıyorum.
Tekrar 3 zincir, sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir, tığımın üzerine sardım. Bir alt sıradaki 3 zincir olan boşluğuma zinciri ortaya alıyoruz arkadaşlarım. 2 tane trabzan. Tekrar 3 zincir, sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, arka yüzünü çevirdim. Bir alt sıradaki 3 zincir olan boşluğuma 2 tane trabzan çalışıyorum. 1, 2, 3 zincir. Hatta 2 tane çekiyoruz çünkü aradaki boşluk çok kalmaması için 2 tane kenar trabzanı çalışıyorum ve sıramı tamamlamış oldum. Tekrar 3 zincir, arka yüzünü çevirdim ve bir tane trabzan. 3 zincir. Bakın örneklerimizin aradaki boşluğa geçerek bir sık iğne. 3 zincir, tekrar bir sık iğne, 3 zincir, tekrar. Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Herhangi bir detayı yok. Her iki sırada bir kendini tekrar eden şahane bir tasarım oldu. İnanın çok beğendim, beğenerek tasarladım. Takdir sizlerin. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet. Bakın tasarım örneğim bu şekilde. İnanılmaz güzel görünüyor arkadaşlarım. Arka yüzü, ön yüzü, iki tarafı da çok güzel. Ben size burada tamamlanmış, <clears throat> bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Çok güzel. Burada sarı renkle çalıştım. Ben tek renk olarak çalışmayı tercih ettim. Elbette sizler dilediğiniz gibi birçok renk ile de çalışabilirsiniz arkadaşlarım. Şahane bir tasarım oldu. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın lütfen. Evet arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgülerimle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Takipte kalın.